Selamlar agalar, ben SaKif. Bugün sizlerle birlikte oğlum no scope challenge yapacağız. Hayır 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 hayır. Hayır. Dürbün kullanmadan oyun kazanmaya çalışacağız. Lan. Ya. Selamlar agalar, ben SaKif. Bugün sizlerle birlikte no scope challenge yapacağız. Hiçbir şekilde nişangah ve dürbün kullanmadan tamamen Iron Sight oynayarak oyun kazanmaya çalışacağız ve şu anda School'a doğru inişimizi gerçekleştiriyoruz. Oy bir dakika, no scope challenge. Oy.
Psikopat mı görmek istiyorsun?
Lan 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 ne oluyor?
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin!
Oğlum sen bot değil misin? Ne oluyor aga? Bir anda delilendi bot. Ver sigara ver. Allah Allah. Lan var ya bot diye ne bileyim çok hiçbir şey yapmaz şey dedim, bir şey yaptım Allah. Delilendi bir anda. Bir dakika. Hop olta geliyor. Tamam biraz korktum. Kanka sen bot taklidi yaptın ya, bak ben şu an geldim sana. Şu an rushladım. Oo öldürdün şu an beni. Ananı, o da benim. Bir şey göremiyorum, bir şey göremiyorum. Lan AK'yi bıraktım kafama sokayım ya. Abi çok açıktı, ben onu alırdım ya. Smoke diyor, bana rushlayacak. Sendeki zeka var ya, kimse de yok kanka. Lan ben de araç varsam mal mısın? Tövbe estağfurullah. Aa tekerimi aldı. Oğlum bu iyi oynuyor ha. Harbiden oyuncu yani. Oğlum ya
Şu an rushladım. Oo, öldürdü şu an beni.
Herkese selamlar agalar, ben SaKif. Hala da yayınlar başlamadığı için ve sistem sesleriyle mikrofonların aynı anda sesini kaydedecek bir kayıt cihazı bulamadığım için çıkarım kulaklığı. Şu an ikisini duyuyorsunuz ama ben ses kasamıyorum. Yani şu an tamamen ses kasmadan oynuyorum. Dümdüz oyun oynuyorum yani şu an. Video çekimine eser yok. Hop kanka buldun sen silahı.
Ya ana.